Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere F R T iki model hem kayar sinyal hem gündüz ledi modülünü tanıtacağım. Daha doğrusu daha önceki videolarımda tanıtmıştım. Bu sefer bağlantı şeklini göstereceğim. Çünkü bağlantıda sıkıntı çeken arkadaşlar var. Elektronik bilgisi biraz olan arkadaşların bağlanmada sorun yaşamıyor fakat biz burada hem eğitim hem de geliştirme adına yeni arkadaşları kazandırabilmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi gördüğümüz gibi şurada bir led dizimiz var. Alt taraftakiler gündüz ledi, üst taraftakiler sinyalimiz arkadaşlar. Yani siz şerit ledlerinizi bu şekilde bağladığınızda artılarını, gördüğünüz gibi artılarını hepsini birbirine bağlamanız gerekiyor. Ve o artı uçtan, ledlerin artı ucundan bir tane kablo çıkartacaksınız. Şimdi ben bir öncelikle çalışmasını göstereceğim. Daha sonra bağlantısına geçeceğim. Şimdi bu gündüz ledimiz yanıyor. Sinyali elimle simüle ediyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayar sinyale geçti. Daha sonra belli bir süre sonra gündüz ledimiz tekrar yandı. Şimdi burada ben iki tane güç kaynağı kullandım. Kafa karışmasın diye. Çünkü e, şimdi bizim sinyal grubumuzla gündüz ledini yaktığımız grubumuz arasında fark var. Şimdi ben bu bağlantıları söküyorum. Tekrar bağlantıları beraber yapacağız arkadaşlar. Evet, şimdi şu diğer kaynağın bağlantılarını da söküyorum. Şimdi benim e, yapmış olduğum devrede arkadaşlar şunu akü gibi düşünün. Akü uçlarımız, yani aküden direkt artımız gelecek. Bakın e, burada devremizin üzerinde bulunan bir kablo var. Üzerine zaten yazdım. Akü on iki volt. Akü on iki voltu direkt devremizin üzerindeki, bakın şöyle göstereyim. Şuradaki devrede şu kabloya bağlıyoruz arkadaşlar. Şu kabloya. Bu kabloya bağladıktan sonra akümüzün eksi ucunu da burada ledimizin üzerinden çıkardığımız, yani gündüz ledimizin üzerinde, bakın şurada şu şekilde gündüz ledimizin üzerinden çıkardığımız eksiye bağlıyoruz ve şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğumuz gündüz ledimizin artısını da yine devremizin üzerindeki Beyaz kabloya bağladım. Yani artımız, akü artımız buradan girecek. Buradan devre üzerinden çıkacak ve gündüz ledimizin artısına gelecek arkadaşlar. Şimdi gündüz ledi olayını bu şekilde çözdük. Daha sonra bakın az önce söylediğim gibi ledimizden biz bir tane artı çıkardık. Yani bizim e, led grubumuzun, sinyal led grubumuzun artılarının hepsini birbirine bağladık ve bir tane elimizde kablo kaldı. Bunu arkadaşlar şu şekilde gösteriyorum. Diğer güç kaynağından gösteriyorum. Bakın farklı bir e, artı vereceğim buraya. Bunu flaşörün artısı gibi düşüneceksiniz arkadaşlar. Bu flaşörümüzün artısı. Ondan sonra flaşörümüzün, yani aracımızın ön tarafına gelen flaşörümüzün eksisini devremizin üzerindeki eksiye bağlıyoruz. Yani şuna bağlıyoruz arkadaşlar. Bu kablomuz flaşörün eksisi. Şimdi arkadaşlar bizim normal şartlarda normal şartlarda devremizin, kayar sinyal devremizin artısını da bizim flaşöre bağlamamız gerekiyor. Neden? Flaşörden artı geldiğinde hem e, led grubuna e, artı gelecek hem de devreye artı gelecek. Ondan sonra bunun içerisindeki entegre sayesinde bu ledlerimiz kayacak. Ben şimdi bağlamadım. Neden? Çünkü elimle ben bunu simüle edeceğim. Simüle edeceğim için bağlamadım. Ama siz e, araba üzerinde tatbik ettiğinizde, araç üzerinde tatbik ettiğinizde bunu bağlayacaksınız. Şimdi ben bunu arkadaşlar simülasyonunu yapıyorum. Bakın sinyal geliyor şu an flaşörünüzden. Sinyal kesildi. Tekrar gündüz ledine döndü. Şimdi normal şartlarda bunu eğer aldığınızda, evde yaptığınızda, bunu bağladığınızda arkadaşlar direkt bağlarsanız bu direkt yanar. Biz bunu istemiyoruz. Çünkü flaşörden direkt elektrik gelmiyor. Biliyorsunuz kesintili geliyor. Aşağı yukarı yüz altmış ile yüz seksen milisaniye arasında bir elektrik geliyor. Bu şekilde. Şimdi devremizin arkadaşlar şu bölümü, bakın şu bölümü şurası gündüz ledi ile alakalı. Buradan itibaren bölümü ise kayar sinyal. Yani burada bağlantı biraz karmaşık gelebilir. Fakat hiç karmaşık değil. Ee, umuyorum bu videodan sonra e, bu devreyi elinize aldığınızda gerçekten çok basit bir şekilde bağlayacaksınız. Buradaki ana e, kaçırmamamız gereken konu, araç üzerine tekrar söylüyorum, tatbik ettiğinizde bu ledlerin artısı ve devrenin artısını bağlayacağız. Çünkü bizim zaten şu an elimizde yaptığımız şeyi araç kendisi yapacak.
Umarım e, açıklayıcı bir video olmuştur. E, yani bu devrelerden satın almak isterseniz e, aşağı tarafta zaten numaramı paylaşacağım. Oradan irtibata geçebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ee, çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.